İman Allah'ı ve Resulünü her şeyden hatta canından daha çok sevmektir. Maliki yevmiddin. Kıyamet yerinde hesabı görecek olan tek hakim Allah'tır. İyyâke na'budu. Ya Rabbi sadece sana abd oluyoruz. İbadetimizi sadece senin için yapıyoruz. İbadet Allah'ın razı olduğunu yapmaktır. Abdiyet Allah'ın yaptığından razı olmaktır. Ve iyyâke nesta'in. Onun için ihtiyacımız olan her şeyi bir tek senden istiyoruz. İyyâke na'budu. Ya Rabbi, onu dedik. İhdina, bizi yönelt. Es-siratal mustakim. Ölçülü, dengeli, dosdoğru yola. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin, yani peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Ya Rabbi senin gazabına uğramışların, sapıtıp yoldan çıkanların yoluna yöneltme.